Arkadaşlar merhaba. Yine etkili bir çalışmayla karşınızdayım. Bu çalışmamız kaygı, endişe, geleceğe yönelik korkular. Kaygı, belirsizlikten dolayı ortaya çıkan bir duygu. Bir duygunun ürünü diyelim daha doğrusu. Kaygı bir his. Kaygılanmak, endişelenmek. Bunlar korku duygusunun birer aslında <clears throat> yan ürünleri diyebiliriz buna. Şimdi hayatımızın her alanında kaygılarımız oluyor. Endişelerimiz oluyor. Bunun çok ileri e, düzeylerinde artık kalıcı anksiyete dediğimiz, e, panik atak dediğimiz bir takım fiziksel yanılsamalar baş göstermeye başlıyor. Şimdi e, yapacağımız çalışma kaygı, endişe, e, geleceğe yönelik e, şüphelerimiz, geleceğe yönelik diyoruz çünkü belirsizlikten oluşan bir durum. Geleceğin de belirsiz olması gerekiyor. Çünkü geleceği belirlerseniz geçmiş deneyimlerinize bağlı bir gelecek oluşturursunuz. Şimdi de bulunduğunuz müddetçe gelecek belirsizdir. Ancak planlarınız vardır ve o planlarınıza e, sizi ulaştıracak yollar önünüze açılmaya başlar. Ama her biri belirsiz olmak zorunda. Paradoks da burada aslında. Şimdi e, sınav kaygısı diyelim, e, gelecek kaygısı diyelim, e, duygusal ilişkilerdeki aranızdaki sorunlarla ilgili kaygılar diyelim, hayatınızın her alanına uyarlayabilirsiniz. Böyle spesifik bir olaya bağlı bir çalışma değil bu. Bu duygu üzerine bir çalışma, duyguyu nötrleştirme çalışması. Hayatımızda her birimizin bir hedefi var, bir dileğimiz tabii ki var. E, bu dileğimiz tabii üzerinde e, çalışıyoruz dileğimize ulaşmak için ama zihnimizin bir takım geçmiş deneyimlerimize bağlı olarak karşımıza çıkardığı engeller bu dileğimize ulaşmamızı ya erteliyor ya da tamamen ortadan kaldırıyor. Yapacağımız çalışmada sizi yönlendireceğim, beraberce yapacağız. Bu endişe ve kaygı, bu dileğimize ulaşma yolundaki bu kaygıları nötrleştireceğiz. Bakın nötrleştireceğiz diyorum. Çünkü hiçbir şeyi yok edemezsiniz. Sadece transfer edilir. Enerjiler sadece transfer edilir. Burada e, önemli nokta endişe ve kaygının kalktığı o alanda Düşünce ve duygularımızın elektrik ve elektriksel ve manyetik alanını birleştirerek yeni bir many- elektromanyetik alan oluşturmak. Ve e, nötrleşen kaygı, endişe, bu korku duygusunun tüm bu ürünleri yeni bir alanda sevginin ürünlerini yavaş yavaş artık size yansıtmaya başlayacak. Bu da özgüven, inancınız artacak, kendinize olan güveniniz artacak ve dileğinize ulaşma yolunda da o sebeplerin tadını çıkarmaya başlayacaksınız. Öyleyse başlayalım. Şimdi yaparken çok daha iyi anlayacaksınız. Nötrleştirme olayında yapacağımız çalışmada <clears throat> ben size odaklanın, yani sizin önünüzdeki bu hedeflerinize ulaşmaya yolundaki e, engeller, kaygılar, o sorunlar neyse ona odaklanmanızı isteyeceğim. E, yapacağımız çalışmada nötrleştirme olduğu için anında etkisini gösterebilir ve yavaş yavaş anlam yitirebilir o eskiden sizi üzen olaylar. E, bu çok doğal veya aklınıza gelmeyebilir. Biraz zorlayın kendinizi, aklınıza getirmeye çalışın ve e, bunu bir kere yapmakla olmaz. Artık bundan sonra hayatınızda her dileğinizin önündeki engel ve sorunlar için bu çalışmayı yapabilirsiniz. Zihninizi susturmak adına. O zaman kendimize gene her zaman olduğu gibi sessiz bir yer seçelim. Burada yap-, yapmanızı istediğim, e, oturuyorsunuz, oturarak yapacaksınız. Bir elinizin işaret parmağı sağ ya da sol fark etmez burada. E, ben sağ olarak söylüyorum. Sağ işaret parmağınız sağ şakağınızda, sol işaret parmağınız da, e, sol bacağınızın üzerinde. Oturarak yap, o yüzden oturarak yapmanızı istiyorum. E, çok daha rahat yaparsınız. Şimdi burada, e, yapacağınız, gözlerinizi kapatıyorsunuz ve çok hafif gözlerinizi sol yukarı çeviriyorsunuz. Şimdi hayatınızdaki tüm endişe, kaygı, her neyse yavaş yavaş gözünüzün önüne getirmeye başladığınızda parmaklar önce sağdaki, e, sağ şakağınızdan ayrılırken sol parmak Sol bacağınızın üzerinde oluyor. Sol parmağınız yukarı kalkarken sağ parmağınız şakağınıza değiyor. Şimdi benim çalışmalarım genelde e, biraz böyle kafa karıştırıcı olduğu için önce gözleriniz açık bir deneyin. Görün neler yapıyoruz. Ondan sonra kendi başınıza yaparsınız. Şimdi hep beraber yapalım. Başlıyoruz. Gözler e, tabii ki şu anda bir seyretmenizi istiyorum. Bu e, şak, sağ şakağa değerken bu kalkıyor. Şöyle. Bu sol e, bacağa değerken sağ kalkıyor. Aynen şöyle. Ben elimi biraz havaya kaldırıyorum görmeniz açısından, ekran e, sınırları içinde kalsın diye. Şimdi bunu yaparken sol yukarı, tabii gözlerinizi kapatarak yapabilirsiniz bunu. Sol yukarı bakarken hayatınızdaki tüm kaygılar, endişeler, her birini, yani burada e, önemli olan e, korkunun yan ürünleri olan her şey, özgüven eksikliği, değersizlik, her neyse aklınıza getiriyorsunuz. Tabii ki getirebildiğiniz kadar, çünkü bu yaptığımız çalışma zaten düşünce ve duygunun arasındaki bağı koparmak için. Bunu aşağı yukarı böyle bir dakika kadar yapıyorsunuz. Ondan sonra gözlerinizi düzeltiyorsunuz. Dediğim gibi gözlerinizi kapatabilirsiniz. Ve şimdi burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Karnımızda tutuyoruz üç saniye. Ağızdan verirken gözlerimiz sağ yukarı doğru çevirerek hayalimizin olmuş halini hissetmenizi istiyorum. Yani burada olmuş hali dediğimde o hayalinizin içinde şu an gerçekleşmiş olsaydı kendinizi nasıl hissederdiniz? Orada olmanızı istiyorum. Sağ yukarı bakarak. Bunu üç set olarak yapacağız. Yine hazır olun. Ee, artık ne yaptığımızı biliyorsunuz. Gözlerinizi kapatarak yapabilirsiniz. Yine başlıyoruz. Sol yukarı doğru bakıyorsunuz ve kaygı, endişe, korku her neyse sizi üzen ne varsa hatırlayın. İlk zamanlarda koordinasyonda biraz e, bocalama olabilir. Çalıştıkça yaparsınız. Yaptığımız çalışma hem göz e, hareketleriyle hem de e, beyin sinir hücreleriyle direkt bağlantılı olduğu için yaptıkça daha kolay e, yapar hale geliyorsunuz. İyice odaklanın. Hatta düşünemeyeceksiniz. Onu da söyleyebilirim. Aklınıza gelmeyecektir. E, gel getirtmeye çalışın aklınıza. Korkularınız.
Duruyoruz. Gözlerimiz kapalı. Sağ yukarı bakarak hayalimizin olmuş haline iyice odaklanıyoruz. Tüm korkular, kaygılar, endişeler nötrlenmiş durumdayken o alana iyice girmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken tüm duyularınızı kullanmanızı istiyorum. Koku, tat, işitsel. Tamamen o elektromanyetik alanı oluşturmamız gerekiyor. Düşünce, ona eşlik eden duygu ve oradasınız. Üçüncü ve son kez yapacağız. Yine endişelerimize, kaygılarımıza odaklanıyoruz. Başlayacağız. Üçüncü ve son kez. Gözler gene sol yukarı. Dediğim gibi kapalı da yapabilirsiniz gözleriniz. Başlıyoruz. Endişeler, kaygılar, korkular, her neyse. Şakağınıza çok böyle vurmanıza gerek yok. Deyin, hissedin yeter. Hatta dediğim gibi e, düşünebilseniz dahi sizi üzen geçmiş deneyimlerinizi e, duygular belki ona eşlik etmeyecektir. Anlamını yitirecektir. Bunlar zaten bu çalışmanın amacı. Ardından son olarak gözlerimizi tekrar derin bir nefes alalım, karnımızda tutalım. Ağır ağır ağızdan verirken gözler sağ yukarı doğru dönsün. Ve hayalimizin o olmuş halinde iyice kendimizi hissedelim. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> bu çalışma da etkili bir çalışma. Dediğim gibi zihin, beden, ruh uyumundan bahsediyoruz her zaman. Hem fiziksel olarak bir takım e, düşüncelerimize ve duygularımıza etki ediyoruz. Hem de e, yani her biri birbirini tetikliyor. Zihin e, düşüncelerde artık yalnız kalıyor. Duygular Gelmiyor ona. Çünkü aynı anda bedeninizde farklı bir aksiyon, farklı bir aktivasyon da başlıyor. Dolayısıyla bu çalışmayı yapmanızı tavsiye ederim. Sınav kaygısı olan arkadaşlarımız, öğrenci kardeşlerimiz yapsın bunu. İlk zamanlarda belki biraz bocalayacaksınız. O koordinasyon önemli. Ancak hemen kapacaksınızdır. Bunu ne kadar, ne kadar yaparsanız yapın fark etmez. üç set halinde yapabilirsiniz. Günde mesela üç kez yapabilirsiniz. Ee, hiçbir sakıncası yok. Ne kadar nötrleştirme ihtiyacı duyarsanız, sizi üzen kaygılar, endişeler, şüpheler, her ne varsa sizi üzen, bunlar üzerinde çalışabilirsiniz. Dediğim gibi tekrar ediyorum, hayatınızın her alanına uyarlayabilirsiniz. Ee, kıymetli bir çalışma, çok değerli ee, ve anında etkisini gösteriyor. Her zaman hep tekrar ediyorum bunu, anına dönüşüm etkileri e, çalışmaları bunlar. E, ve kalıcı kalmasını istiyorsanız da bir süre yapmanız gerekiyor. Çünkü kalıcı kalmasının şartı yeni bir alışkanlık oluşturmanız. Eski alışkanlıkların kırılıp yerine yeni bir alışkanlığın yerleşmesi. Yoksa eskileri kırıp yine yerine yenisini koymadığınız zaman zihin, hiç merak etmeyin, hemen orayı gene eskilerle dolduracaktır. Onun için bu konuda biraz gerçekten farkında kalalım. Kalıcı olmasını istiyorsak sürekli tekrar etmemiz lazım. En azından bir süreliğine ki yeni bir alışkanlık oluştursun. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.